İsmail yemek seçimi yapmazdı. Yemek ayrımı yapmazdı. Hep şunu derdi. Bizim yemek seçme hakkımız yok derdi. Dünyada bu kadar çok insan açken bizim yemek seçme şansımız yok derdi. Bizim önümüze gelen her lokmaya çok şükür dememiz gerekiyor derdi.
E, o gerçekten o benim için, yani ben babası olarak o benim için yani bir öğretmendi. Ondan ben çok şey öğrendim.
Babama bile muhalif dururdu yeri geldiğinde. Babamla bile tartışırdı doğru olduğuna inandığı şeyler için. Hani Ali İsmail böyle bir kişilikteyken Gezi gibi tüm Türkiye genelinde yetmiş dokuz ilde e, eylemselliğe dökülen, tüm Türkiye genelinde insanların e, tepkisini toplayan bir olayda sokağa inmemesini beklemek zaten mümkün değildi.
Bu yirmi yirmi beş civarında polis önlerine her çıkanı yanlarındaki sivil ve sopalı saldırganlarla beraber dövmekle meşguldü. Gözaltına almıyor, dövüyordu. Dövüp dövüp bırakıyordu. Ali İsmail Korkmaz da o gençlerden biriydi.
Artık bence o süreçte her Eskişehirli insan uyandığında acaba Ali'nin durumu ne oldu diye hissediyordu. Herkesin gündemi buna çevrilmişti biraz da.
Ali İsmail'in adına birçok şey yapıldı. Birçok belediye Ali İsmail'in adına park açtı, bulvarlara adı verildi. Antakya'da Samandağ'la Antakya'yı bağlayan köprünün adı Ali İsmail Korkmaz Köprüsü olarak değiştirildi. Eskişehir'de heykeli yapıldı. Fenerbahçe taraftarı sonsuza dek statlarda söylenecek bir marşla Ali İsmail'i onurlandırdı. Ali İsmail direnişin simgesi, Ali İsmail'in aydınlığın simgesi oldu.